Merhaba gençler. Kazanım kavrama testleri onuncu sınıf bir. Kimyanın temel kanunları ve kimyasal hesaplamaları çözüyoruz. Birinci soruda tabloda kimi, kimyanın temel kanunları ve bu kanunları bulan bilim insanları verilmiştir. Buna göre bilim insanı kanun eşleştirmesinde hangisi doğru olarak yapılmıştır? Bakıyoruz. Burada birincisi Antoine Lavoisier demiştik ki kütlenin korunumu kanunu bulmuştur. Dolayısıyla bir A, bir A olmayanlar gitti. iki Proust, Proust sabit oranlar kanunu bulmuştu ve Dalton da katlı oranlar kanunu bulmuştu. Dolayısıyla iki C, üç B olan B şıkkı bizim doğru cevabımız. iki. Aşağıdaki tepkimelerde tepkimeye giren ve tepkime sonucunda oluşan maddelerin kütleleri verilmiştir diyor. Buna göre C üç H dördün kütlesi kaç gramdır? Buradaki biz sorumuzu kütlenin korunumu kanunuyla yapıyoruz. Antoine Lavoisier hatırlayınız. Ne diyordu kütlenin korunumu kanunu? Reaksiyona girenlerin kütlesinin toplamı reaksiyondan çıkanların kütlesinin toplamına eşittir. Yani on üç nokta iki altı üç nokta altı x artı on iki nokta sekiz eşittir on altı nokta sekizden x eşittir çıkardığımızda dördü buluyoruz. Demek ki C üç H dördün kütlesi dört gram imiş. Üçüncü soruda sabit oran sorusu. Su bileşiğindeki kütlece birleşme oranı bir bölü sekizmiş. Buna göre elli dört gram su bileşiği elde etmek için kaç gram hidrojen kullanılmalıdır? Bakın M hidrojen bir gram kullandığımızda, M oksijenden sekiz gram kullandığımızda toplam suyumuz dokuz gram oluyor. Dolayısıyla biz elli dört gram su elde etmek istiyorsak kaç katı? altı katı. altı kere sekiz kırk sekiz gram oksijen ve altı kere bir altı gram da hidrojen almalıyız. Hidrojen altı, oksijen kırk sekiz. Cevabımız D şıkkı oldu. Dördüncü soruda demir üç oksit bileşiğinde kütlece birleşme oranı yedi bölü üçtür diyor. Yani yedi grama demire karşılık üç gram oksijen birleşiyormuş. Buna göre on dört gram demir ile altı gram oksijenin tepkimesinden yirmi gram demir üç bileşiği oluşur. Bakalım şurada. Ee, bizim demirimiz yedi gram, oksijenimiz üç gram, bileşiğimiz ne olur? on gram olur. on dört gram demirle, yani iki katı demir kullandığımızda iki katı oksijen kullanırız. Yani altı gram kullanırız. Ve kütlenin korunumu gereği yine ne yapar? yirmi gram demir oluşur. Ki birinci öncülümüz doğru. ikiye bakıyoruz. kırk gram demir iki, demir üç oksit bileşiği elde etmek için yirmi sekiz gram demir yeterlidir. Bakın yine iki katı olduğuna göre kırk gram elde etmek için bunun da iki katını kullanacağız. Yani yirmi sekiz gram demir yeterli miktarda oksijenle birleşirse kırk gram bileşik oluşur. O zaman bir doğruydu. iki de doğru. üçe bakıyoruz. yirmi bir gram demir ile bakın. yirmi bir gram demir kaç katı? üç katı. Dolayısıyla üç katı da oksijen birleşecek. Yani dokuz gram oksijen birleşecek. Ve bileşiğimiz toplam otuz olacak. Zaten aynı oranda, yani yirmi bire yirmi bir bunların birleşmesi mümkün değil. Bizim burada üçümüz, üçüncü öncülümüz yanlış oldu. Cevabımız bir ve iki, B şıkkı olur. Hemen beşinci soruya bakıyoruz. beşinci soruda diyor ki X Y iki bileşiğinin kütlece altmışı Y elementidir. Şu bileşik sorularında bir şema çiziyorum. X, Y iki diyorum. X, Y. Bu bileşikteki yüzde altmışı Y elementisi ise, yani yüzde yüzün altmışı Y, kırkı X'tir. Buna göre otuz gram X Y iki bileşiği elde etmek için kaç gram Y elementi gerekir? Bakın altmış gram Y ile yüz gram bileşik elde ediyor muyduk? O zaman otuz gram elde edebilmek için ne kadar Y gerekir? X eşittir otuz çarpı altmış bölü yüz, o da eşittir on sekiz gram gereklidir. X yazdık ama bu Y'yi sorduğu için Y desek daha doğru olacak. Gelelim altıya. altıncı soruda diyor ki X Y iki bileşiğinin kütlece birleşme oranı üç bölü dörttür. Yani M X üç aldığımda M Y'den dört alıyorum ve bileşiğim yani ne kadar oluyor? yedi gram oluyor kütlenin korunumu kanunu gereği. yirmi sekiz gram bileşik oluşturmak için bak kaç katı? dört katı. O zaman bundan da dört katı almalıyım. Yani on altı gram Y. Bundan da dört katı almalıyım. Yani on iki gram X almalıyım ki o da B şıkkında bizim doğru şık olduğumuzu gösterir.
Yedinci soruya geldiğimizde yedinci soru bize on dört gram X ile sekiz gram Y elementi artansız tepkimeye giriyor. Yani hiçbirinden artan yok. Tam olarak giriyorlar. X'ten on dört, Y'den sekiz. Bileşiğimiz, bileşiğimizi vermiş. O zaman şöyle diyelim. E, Y'den sekiz, bileşiğimiz X Y bileşiği olduğu için toplam yirmi iki gram bileşik oluştu. kırk iki gram X ile yeterince Y ne kadar olduğu önemli değil. Tepkimeye girdiğinde ne kadar bileşik oluşur? Bak. Bu bunun kaç katı? üç katı. Dolayısıyla oluşacak bileşiğimiz de üç katı olacak. Yani üç çarpı yirmi iki eşittir altmış altı. Şöyle aslında ben bunu nasıl yapıyorum? Oran orantı ile yapıyorum. Yani diyorum ki on dört gram X birleştiğinde yirmi iki gram bileşik oluşuyor ise kırk iki gram birleştiğinde ne kadar oluşur? Buradan oran orantıdan yine aynı altmış altıyı bulursunuz. sekizinci soruya bakıyorum. sekizinci soruda diyor ki kırk gram kalsiyum yeterli miktarda oksijenle tepkimeye girdiğinde elli altı gram kalsiyum oksit bileşiği oluşuyor. Bakın, kalsiyumla oksijen birleşiyor. Kalsiyum oksit oluşturuyor. Ee, kırk gram kalsiyum, bilmediğimiz kadar bir oksijen, yeterince oluşan bileşik elli altı gram. Kütlenin korunumu kanunu gereği X'imiz buradan ne çıkar? elli altı eksi kırktan on altı çıkar. Demek ki kullanılan oksijen on altı grammış. Dokuzuncu soruya bakıyorum. Dokuzuncu soruda bana X ve Y elementlerden oluşan iki bileşikten birincisi kütlece yüzde otuz Y. Hemen demiştik ki şemamızı çiziyoruz. X ve Y elementlerden oluşan bileşiklerimiz var. Birinci bileşik e, kütlece yüzde otuz Y, yüzde otuz Y ise yüzde yetmiş X içerir. İkinci bileşik kütlece yüzde kırk X, o zaman kırkı X ise geri kalan yüzde yüzün altmışı Y'dir. Arasındaki katlı oranı sormuş. X elementleri arasındaki katlı oran. Katlı oranda ne yapıyorduk? Kütlelerden birisini sabitleyip diğerinin arasındaki oranı buluyorduk. Burada X'in e, arasındaki katlı oran sorduğuna göre Y'leri ne yapmam lazım benim? Burada hepsini çevirdi. Y'leri eşitlemem lazım. Bunu iki ile çarptım. Bunu bir ile çarptım. Dolayısıyla X'im artık ne oldu? yüz kırk Y altmış oldu. Bunu bir ile çarptığım için kırk K altmış. Bakın Y'ler arası eşitken X'ler arasındaki oran yüz kırk bölü kırk. O da eşittir on dört bölü dört. O da eşittir, sadeleştirirsek yedi bölü iki yapar. Yani E şıkkı bizim aradığımız cevap burada. onuncu soruya çıkıyoruz. Diyor ki onuncu soruda yukarıda verilen bileşik çiftlerin hangisinde katlı oran kanunu uygulanabilir? Katlı oran kanunu uygulanabilmesi için birinci koşulumuz iki tür atom içermesi gerekiyordu. İki tür atom en fazla, yani üç tür atom içerirse dört içerisi olmaz. Bakıyorum burada K, M, N, O, yani potasyum, mangan ve oksijen üç tür atom olduğu için burada katlı oran kanunu uygulanamaz. Bir diğeri de ne diyordu? Aynı iki atom. Aynı iki atom. Bakın burada sodyum ve klor, burada potasyum ve klor. Dolayısıyla klorlar biri sodyum, biri potasyumla yaptığı için farklı atomlar olduğu için burada da katlı oran aranmaz. Üçüncü kural, aranmayan kural neydi? Basit formülleri aynıysa, eşitse ya da şöyle diyelim. Siz oranları eşitlemek için elementlerden birini eşitlediniz kütlesini. Diğerinin arasındaki oranda bir çıkıyorsa burada katlı oran yok, eşitlik vardır. Ama burada bakın azotlar eşitken oksijenler arasındaki oran bir bölü iki iken iki ise burada katlı oran aranabilir. Yalnız üç, B şıkkı bizim aradığımız cevaptır. on birinci soruya bakıyoruz. on birinci soruda diyor ki X ve Y elementleri arasında oluşan iki farklı bileşikteki kütleler tabloda verilmiş. Ben diyordum ya tablo yapın diye. Bu hazır yapılmışını vermiş. Buna göre X, A, Y, B bileşiğindeki A B'ler ne olabilir? Bakın ben şurada üç tane X görüyorum ve üç tane X yirmi bir iken dört tane Y sekizmiş. Yani üç tane X yirmi bir ise bir tane X yedidir. dört tane Y sekiz ise bir tane Y ikidir. Bu burada bir oran aslında bize. Y iki iken X'in yedi olduğunu gösteriyor. Bakın Y iki iken X yedi. Bu gibi sorularda ben bulduğum X ve Y değerlerini verilen kütlelere bölüyorum. X'imiz ne oldu burada? yedi bölü yedi. Y'yi de ikiye bölüyorum çünkü Y iki idi. Y de iki bölü iki oldu. Dolayısıyla X, Y oldu. bir, bir. Demek ki formülümüzdeki A ve B ikisi de birdir.
on ikinci soru yine bize grafikte bir bilgi vermiş. Demiş ki X ve Y elementlerinden oluşan iki bileşikteki X ve Y elementlerinin kütlece birleşme oranı grafikteki gibidir. Ee, burada bileşiğin formülünü bize soruyor. Biz burada ne yapıyor biliyoruz? Ee, önce tablomu çiziyorum. Tablomu şurada çizeyim. Bakın, ee, birinci bileşiğimiz formülünde vermiş. X üç, Y dört. Birinci bileşiğimdeki X ve Y. Şimdi birinci bileşikten bakın şurada birinci bileşiğimiz X'imiz kaç? üç. Y'miz kaç? iki. Bu durumda üç x eşittir üçten X eşittir bir olur. dört y eşittir ikiden Y eşittir sıfır nokta beş olur. İkinci bileşiğe bakıyorum. Ne kadar X var ikinci bileşikte? dört var. Y ne kadar? üç. Ne yapıyorduk? Biz bulduğumuz X ve Y'yi verilen kütleye bölüyorduk. Yani X dört bölü bir, Y üç bölü sıfır nokta beş. Ve bileşiğimiz X dört, Y altı oldu. üçü sıfır beşe bölünce altı. Ama bakın böyle bir bileşik yok. Ama bu bir oran olduğu için sadeleştirebilirim. X iki, Y üç de benim aradığım cevaplardan birisidir. Bakıyorum E şıkkında X iki, Y üç var. Evet, ilk testimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Diğer testte buluşmak üzere. Bay bay.